Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Martis buff yedi. Ben de alayım bir oynayayım dedim. Bakalım güzel bir video çıkacak inşallah. Son pikten Saber aldı. Sırf bizim ormancı Feni aldı diye. Yapmayın arkadaşlar. Yani beni izleyip de bu duruma düşecek olan varsa yapmasın. Karşımda Bane var. Hani yapması gerekeni yapıyor. Hatta şu orman içinde yardım edeyim. Gelsene kankam. Allah Allah, gelmedi. Güzel. First kill'i biz almışız. Benim bunu dövmem biraz zor olur da. Kana susamışla başlayacağım. Ayaz çıkacak olan kişi pek Bane değil. Yani Ayaz çıkacağını zannetmem. Full hasar gidecektir. Benden bir uzak durun abi. Neyse, Feni geldi de. Çok güzel. Yani niye almayın diyorum Saber'ı. Ya bir antik zırh çıktığınız zaman, antik zırhı da geçtim. Neydi şunun adı? Dreadnought zırhı. Onu bile çıksanız bitti ya, bitti. Saber diye bir şey kalmadı artık. Boşu boşuna kendinizi öldürtüyorsunuz. Evet, misillemeyi açtı. Bütün hasarı vurdum. Abo. Neyse, biz de base atalım, o da atsın. Tekrar gelelim. Ulti atacağını tahmin etmedim orada.
Ses de kasamıyorum ki. Bir Q ile vurduğun hasara bak ya. Çok güzel kestim de onu. Öldüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Ormancıya karşılık benim ölmem gayet iyi bir takas bence. Bir tane zırh itemi koysaydım ölmezdim belki de. Çok iyisin. Yani şunu yazman bence kötü. Zaten moralin kötü belli. Takımının niye moralini düşürüyorsun? Belki kazanacaksın. Onun ultisi var ama. Bir yerde Kagura'yı mı görüyorum ben ya? Kesemeyiz abi. Misillemesi de var zaten. Ama kuleye bayağı bir vururum gibi. Vur oğlum Martis. Vur. Çok güzel. Kagura'ları da kötü. O nasıl bir ulti kombosuydu yani? <laughs> Kana susamış bitti. Hemen bir antik zırh koyalım. Yani Martis'in olayı beşli T F çıktığı zaman ne yaparsın? Girersin içeriye, tanklarsın. Bozarsın rakibi. Yani ulti atacak mesela. Bozarsın. Bir skillini bozarsın. Bir şey yaparsın. Ultiyi de erkenden atıyorum ama. Abi kestiler ya. Saber'ı beklemiyordum da Lord gidiyor. Şu antik zırhımı bir çıksam.
Bu arada Bane de tam bir kule canavarı ya. Neyse Feni keser onu zaten. Ultisi de yoktu. Göremiyorum. Tamam, Dreadnought zırhını çıktık. Martis'i de bayağı bir güçlendirdiler. Tekrar meta'ya girer belki ama çok zor ya. Yani bu kadar tank metası varken. Gerçi Martis'le de tanklık yapılabilir. Sonuçta tanki bir hero. Ben ölmeseydim be. Neyse sağlık olsun. Atlas çok iyisin. Fini de öldü. Saber'ın ultisi duruyordu. Ölmeseydi. Neyse Mia geldi. Oo süper. Süper abi. Güzel double kill attı. Oyunu takip etmesi iyi oldu. Şu antik zırha beş yüz kırk altın istiyor. Şurada bayağı bir minyon var. Oradan toplarız gibi. yüz kırk sekiz, iki yüz. Şunu da keselim. Aha. Ben bir uzaklaşayım. Topla kardeşim. At ultiyi, ona da atsan olur. Yeter artık ama beni kese kese bir beyin bu kadar vurmasın yani. Gerçi dur, canımı doldururum. Zırhı da tamamlarım buradan. Ha, zırhı tamamlamışım zaten. Çok iyi. Şimdi ne çıkıyoruz? Zırh delme yapalım. Peşine de bir tane bakalım. Athena koydum mu tamamdır.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Şu skill'le Q W skill ile üç kere ileri atılıyorsun ya. Şunu kullanma. Onu işte zorda kaldın mı kaçarken falan kullanırsın. Onu neden kullanma diyorum? Çünkü onu kullanmadığın zaman, bak şu an kullanmadım. iki saniyeden dönüyor skill. Şimdi bir de kullanarak göstereyim. yedi saniyeye çıktı. Daha seri bir şekilde kullanabilirsiniz o skill'i. Özellikle T F'de. Kaçtı. Mesela Tigreal'ı falan çok rahat bir şekilde bozabiliyor. Vurup kaçıyor ya. Şaka mısınız arkadaş? Gelseniz erkek gibi. Athena'yı kesin yapacağım. Gerçi pek hasar vuramadı ama. Bu arada bizimkiler de aşağıyı darma duman ettiler. Adamlar hala benimle uğraşıyor. Tamam, şimdi bir Athena'yı çıkalım. Hoş geldin beyin kardeş. Ulan kill bize kalmadı ki. Neyse. En azından beni desteklediler. Bak ultisini dodge'ladım Saber'ın. E bana ulti mi atıyorsun sen şimdi? Var mı başka? Zıplattı be. Şu hero'nun ultisi de çok güzel ya. Ondan ona, ondan ona smaç basıyor resmen.
Lord alalım. Maç uzamasın. Dakika on ikiyi geçti. Lord'a girelim bence beyler. Ya senin amacın ne? Arkadaşlar niye Lord almıyoruz? Mia'mız da var. Çatır çutur vurur ya. Geldim kardeş, ben tanklayayım senin için. Bak gördünüz mü? Bundan bahsediyorum. Nasıl yapıştırıyorum? Ya beni bir sal ya. Ah be. Sinir oldum şu an. Adam görünmez oluyor. Vuramıyorum. Çalıya giriyor. Skillim yanlış yere gidiyor. Neyse sıkıntı yok. Oradan Saber'la Leslie'yi rahatça keser. Hadi oğlum. Oo, çok hasar yedi Saber'dan. Antik zırhı tamamlamamış ki. Avcı darbesi mi yapsam? Avcı darbesi daha mantıklı ya. Hmm. Güzel. Saber düştü. Vay vay, Mia'ya bak. Şu eski çarlar da oynanıyor be.
Lesley de akıllıymış. Vurmadı bana misilleme açınca. Buradan geçiyor mu? Üçüncü sıçramada geçiyor. Güzel. O kuleyi de açın abi. Açın o kuleyi de. Çok güzel. Sen beni mi tutacaksın? Ha? Oo, çaldığı cana bak. Of, Mia'ya bak. Ölmeyeyim. Öl. Ah be. Kes onu. Ulti. Tamam. Misilleme de yoktu ki açayım misillemeyi. Bir lord daha alacağız. Sattık boşu boşuna ya. Bence Lord Bait atalım. A D C gelse keşke. Arkadaşlar bak, Lord'un canını indirdim yarıya kadar. Hadi gelin. Bu da bana ulti atıyor. Çıkmışım antik zırhı, kafam rahat be.
Aşağı gidene kadar dolsun skill'ler. Şuradan gelen farmla canımı dolduracağım. Şuna da vuralım bir iki tane. Çok güzel. Satın abi. Böyle devam. Siz satmazsanız biz nasıl maç kazanacağız? Değil mi ama? Ama değil mi, değil mi ama? Ben de burayı ittim. Biri de yukarıyı itseydi. İşte büyü direncinin fa- Topla kardeşim. Çok güzel. Çok güzel. Bitti. Evet. Buff yiyen Martis'imiz de böyle. Aslında pek bir değişiklik yok ama hasarında iki üç oynama yapmışlar. W'su falan. Tigreal'ı çok iyi bozuyor ama ya. Ulti atmaya çalışırken gördünüz zaten. Şöyle de göstereyim hasar tablosunu. Mia'mız bayağı iyi oynadı. Neyse arkadaşlar, bugün benden, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir abone, bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.